Şimdi seçim günü geldi, sandığa gittiniz ve o tek oyunuzu kullandınız. Peki o bir tek oyunun bir ülkenin kaderini nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Hatta daha da ilginci, o oyların nasıl sayıldığının, kimin kazanacağını tamamen değiştirebileceğini. İşte gelin seçim sistemlerinin bu gizemli matematiğine hep birlikte bir dalalım. Aynen öyle. Her şey o tek bir adımla, sandığa attığınız o tek bir zarfla başlıyor aslında. Milyonlarca insandan biri olarak gidiyorsunuz, kendi iradenizi sandığa bırakıyorsunuz. İşte asıl olay da tam burada başlıyor. Çünkü o tek bir oyunuzun bir milletvekiline, sonra bir hükümete ve hatta ülkenin geleceğine dönüşme süreci var ya, o yolculuk hiç de göründüğü kadar basit değil. İşte bütün mesele bu aslında. Verdiğiniz oyunun kendisi kadar o oyun hangi sisteme göre, hangi kurallarla sayıldığı da bir o kadar önemli. Yani her şey aslında oyunun kurallarında bitiyor. Peki o zaman gelin şimdi o tek bir oyun yolculuğuna çıkalım. Sandıktan parlamentoya uzanan o maceralı rotayı bir adım adım izleyelim bakalım. Demokrasi dediğimiz şey en temelde halkın iradesinin yönetime yansıması, değil mi? Ama işte bu yansımanın nasıl olacağını belirleyen bir sürü farklı sistem var. Yani diyebiliriz ki her demokrasinin kalbi farklı bir ritimde atıyor. Bu sistemler de temel olarak iki zıt felsefe etrafında şekilleniyor aslında. Soru şu: gücü tek bir kazanana mı vereceğiz, yoksa gücü herkesin oy oranına göre adil bir şekilde paylaştıracak mıyız? İlk felsefemiz çoğunluk sistemi. Mantığı çok basit, çok net. Bir seçim bölgesinde kim bir oy bile fazla alırsa o bölgenin tek temsilcisi o olur. Kısacası kazanan her şeyi alır. Bu at yarışı benzetmesi durumu mükemmel anlatıyor. Düşünün, bitiş çizgisini ilk geçen at kazanır, olay biter. İkinciye hiçbir şey yok. Yani rakiplerinizden sadece bir oy fazla almanızla oyların yarısından fazlasını almanız arasında hiçbir fark kalmıyor. Çizgiyi ilk geçtiyseniz zafer sizindir. Gelelim diğer felsefeye, nispi temsil. Burada amaç tamamen farklı. Ana fikir, meclisin seçmenlerin tercihlerini tıpkı bir ayna gibi mümkün olan en adil şekilde yansıtması. Pizza dilimleme benzetmesi de tam olarak bunu anlatıyor. Felsefesi çok basit, hiçbir oy boşa gitmesin. Partiniz oyların yüzde otuzunu mu aldı? O zaman meclisteki sandalyelerinde yaklaşık yüzde otuzunu alırsınız. Ne kadar destek, o kadar temsil. Bütün fikir bu. Şimdi ikisini şöyle bir yan yana koyup bakalım, çoğunluk sistemi ne istiyor? Net bir kazanan, yönetilebilir, istikrarlı bir sonuç. Peki nispi sistem? O da diyor ki hayır, önemli olan adalet ve her oyun temsil edilmesi. Yani biri hıza ve basitliğe odaklanırken diğeri temsilde adaleti her şeyin önüne koyuyor. Peki tamam, kağıt üzerinde bu felsefeler böyle ama gerçek hayatta, yani parlamentolara baktığımızda nasıl bambaşka manzaralarla karşılaşıyoruz? İşte bunu açıklayan siyaset biliminin neredeyse bir fizik kanunu gibi gördüğü bir şey var: Duverger yasası. Bu yasa diyor ki çoğunluk sistemi zamanla seçmenleri ve partileri stratejik davranmaya iter ve sonuçta siyasi sahne iki büyük partinin oyun alanına döner.
İşte çoğunluk sisteminin yarattığı tipik bir parlamento fotoğrafı. Gördüğünüz gibi iki büyük parti meclisin neredeyse tamamını kontrol ediyor. Bu ne anlama geliyor? Tek başına güçlü hükümetler kurmak kolaylaşıyor ve bu da genellikle siyasi istikrar getiriyor. Ama nispi temsilde ortaya çıkan manzara, işte o bambaşka bir dünya. Çok daha renkli, çok daha çeşitli bir meclis görüyoruz. Farklı görüşleri temsil eden bir sürü parti meclise girme şansı buluyor. E tabi bu da genellikle tek bir partinin tek başına iktidar olamaması ve hükümetlerin pazarlıklarla, yani koalisyonlarla kurulması demek. Yani anlayacağınız ortada büyük bir tercih, bir ödünleşme var. Her sistemin bir artısı, bir eksisi var. Çoğunluk sistemini seçerseniz istikrar için temsilde adaletten biraz feragat ediyorsunuz. Nispi sistemi seçerseniz de daha adil bir temsil için istikrarı biraz riske atıyorsunuz. İşte bu, her toplumun kendi değerlerine göre vermesi gereken çok temel bir karar. Ama durun, bitmedi. Hikayede bir katman daha var. Sistemin sonucunu tamamen değiştirebilecek, adeta oyunun gizli bir kuralı. Adı seçim barajı. Peki ya oyuna kimin katılıp kimin katılamayacağını belirleyen bir kural olsaydı? Düşünün, yarış başlamadan önce bazı yarışmacıların bir engeli atlaması gerekiyor, atlayamayanlar doğrudan eleniyor. İşte seçim barajı tam olarak böyle bir şey. Seçim barajı en basit tanımıyla bir siyasi partinin meclise girebilmesi için alması gereken en az oy oranıdır. Genellikle nispi temsil sistemlerinde meclisin çok fazla küçük partiye bölünmesini engellemek için bir tür sigorta gibi düşünülür. Mesela Türkiye'deki gibi yüzde yedilik bir barajı düşünelim. Bu size sadece bir rakam gibi gelebilir ama siyasi haritayı baştan aşağı değiştirecek kadar güçlü, devasa sonuçlar doğurabilir. Yüksek atlama benzetmesi burada cuk oturuyor. Bir parti o çıtanın yani barajın bir milim bile altında kalsa ona verilen milyonlarca oy güme gidiyor, temsil gücünü tamamen kaybediyor. Daha da kötüsü bu boşa giden oylar genellikle barajı geçen diğer partiler arasında paylaştırılıyor. Bu durum da küçük ve yeni partilerin siyasete girmesini neredeyse imkansız hale getirebiliyor. Yani gördüğünüz gibi bütün bu seçim sistemleri öyle sadece teknik, sıkıcı detaylardan ibaret değil. Hayır, bunlar bir toplumun neye değer verdiğini, nelerden korktuğunu, önceliklerinin ne olduğunu yansıtan çok ama çok bilinçli tercihler. Peki bir toplum olarak neye öncelik veriyoruz? Güçlü, kararları hızlıca alabilen istikrarlı hükümetler kurmaya mı? Yoksa her oyun mecliste bir karşılığı olsun dediğimiz adalete mi? Ya da küçük ve farklı seslerin de duyulmasına izin veren kapsayıcılığa mı? İşte bütün meselenin gelip düğümlendiği yer tam da burası. Çünkü bir sonraki seçimde sandığa gittiğinizde kullandığınız o tek bir oyun nasıl bir sistem içinde değer bulacağını bilmek en az oyun kendisi kadar, hatta belki ondan bile daha önemli. Peki tüm bunları bildiğinize göre sizin için en önemlisi hangisi?